Arkadaşlar merhaba. Köpeklere bugün hamsili pilav yaptım. Bulgur pilavı, pirinç pilavı karışık. Biraz daha mamalarından koydum. Yarım kilo da hamsi var. Belki daha fazla. Bayağı da acıktılar. Acıktın mı? Acıktın mı? <laughs> Sen acıktın mı? O da yalanıyor. Acıkmışlar. Bunlardan önce diğer yavrucakları doyuralım. Çıksın aradan. Ne oldu? Hepsi dizilmiş, acıkmış. Şuraya bakın. Kızım. Mızık. Hadi gel. Ya hepinize yetecek kadar yem var. Kavga etmekten yemiyorlar, yemiyorlar ya. Şşt, mızık. Şu suyun içine de attığım brokoli lahana yapraklarından sokmuşlar. Suyu yemyeşil olmuş. <laughs> Sularını bir tazeleyeceğim de. Şimdi yemedikleri için girmek istemiyorum. Stres olmasınlar. Aferin aferin, yiyin. Ya şu, şuna bak ya. Şu, şuna bak ya. Yani hangisini yiyeceğim diye şaşırıyor, yiyemiyor. Şuraya bak. Yiyin bakalım.
Önce hamsileri suda kaynattım. Sonra dışarı aldım. Ondan sonra onun suyuna da pilavı pişirdim. Yiyecekler mi bakalım. Bayağı da acıktılar. Bunlara da bayağı yem attık, yeter herhalde. Bir tane yumurtamız kalmış burada. Yerde yem dolu yem. Bak. Yürü. Şunu bıraksam onları bırakıp gelip burada bunu da yerler. Şöyle bir karıştırayım. Şurada iki kilodan fazla, iki buçuk üç kilo ye- yemek var. Hepsini yesinler. Ne oldu kızım? Acıktın mı? Bunu iyice yesinler, sonra bir de yürüyüşe, spora çıkartırım iki saat sonra. Önce şey gerekiyor, bu on dakika ile otuz dakika arası tuvalet yapma ihtiyacı hissediyorlar. O ara çıkartıp bir tuvaletini yap- yaptırıyorum. Ondan sonra tekrar bağlıyorum yedikleri sinsin diye. Yemekten sonra bir on dakikada bağlıyorum hemen. Otursun midelerine diye. Yoksa tepiniyorlar. Bu Dobermanlara da karnı tokken koşturmak, zıplamak, hareket çok iyi gelmiyor. Mide dönmesi falan yaşıyorlar. Biraz balık kafası da tavuklara attım. Balık içi balık kafası. Onlar da yedi. Kızım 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 kızım. Aferin benim kızım. Gel. Ya şu tasmayı da açmak o kadar zor ki. Bekliyorsun beni. Şşt, gel buraya. Yanıma gel. Gel. Gel ablanı da çözelim gel.
Dur. Şu çukura bakın. Onun zinciri şuraya kadar uzanıyor. Onunki buraya kadar uzanıyor. Karşılıklı duruyorlar. Beraber kazmaya başlıyorlar. Daha çok derin de kapattım. Bastım üstüne çiğnedim. Hatta bir ara gece karanlıkta unuttum. Bastım düştüm. Yere yuvarlandım. Bu da üstüme çıkıyor, oyun zannediyor. Dur, dur, dur bakayım. Şşt, dur. Cina. Hey. Hayır. Şşt. Şimdi ben onu bir çözeyim, gör. Şşt. Şöyle bir enerjilerini atsınlar iki dakika. Hadi gel yemek yiyelim, gel. Hadi. Gel. Şşt. Gel buraya. Gel. Otur. Aferin. Aferin. Cina buraya gel. Cina buraya gel sen. Bekle. Bekle. Otur. Otur. Aferin benim kızım. Otur Freya. Aferin. Bekle. Bekle. Şşt. Bekle. Bekle. Bekliyorsunuz. Bekle Freya, otur. Bekle diyorum sana, otur. Çok acıkmış. Bekle. Bekle. Ben sana ye dedim mi? Bekle. Şşt. Bekle. Hadi gel. Hadi gel. Ye. Ye kızım hadi. Ye kızım ye. Pilav. Bulgur zaten bayağı sağlıklı bir şey de.
Pilav kilo alması için. Kilo aldırıyor çünkü. Köpek maması da öyle. Yavru köpek maması. Hem de mamadan kopmasınlar diye koyuyorum içine böyle yemek yapsam da. Balık zaten full protein, omega üç. Sizin de köpeğiniz varsa eğer kışa doğru biraz kilo aldırmaya bakın. Tüylü köpek değilse tabi. Çünkü üşüyorlar. Bir de bahçede falan besliyorsanız bahçede, damda, çatıda, balkonda. Yemeklerini bitirdikleri zaman da ödül maması veriyorum arkasından birer tane. Ona da alıştılar. Az da kalsa gelip bitirip öyle geliyorlar yanıma. Şu leğende iki buçuk üç kilo ma- yemek vardı. O kadar ağırdı yani. Vallahi o kadar da güzel kokuyor ki. <laughs> Benim bile canım çekti.